Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün size tam kıvamında bir şekerpare tarifi vereceğim. Mutlaka deneyin derim. Öncelikle şerbetini hazırlayalım. 3,5 su bardağı toz şekere 4,5 su bardağı su ilave edelim ve birkaç damla limon ekleyerek 20-25 dakika arası kaynatalım. Bir paket margarini eritelim, yoğurma kabına alalım. İçerisine 1 su bardağı pudra şekeri ve daha sonra 1 su bardağı irmik ekleyerek spatula kaşığıyla karıştıralım. Bu aşamada bir paket vanilin ekleyelim. Ayırdığımız yumurta aklarını da ekleyerek karıştırmaya devam edelim. Daha sonra unumuzu ve kabartma tozumuzu ilave edelim. 3,5 su bardağı un kullandım. Ne kadar malzeme kullandığımı açıklama bölümüne ekleyeceğim. Evet, şekerpare hamurumuz bu yumuşaklıkta, bu kıvamda olmalıdır. Yağladığımız fırın tepsisine hamurlarımıza şekil vererek dizelim. Çatal yardımıyla şekerparelerin üzerine çizikler atalım. Yumurta sarısı sürelim ve önceden ısıtılmış fırında alt üst ayarda 180 derecede üstü kızarana kadar pişirelim. İlk sıcaklığı çıktıktan sonra şekerparelerimizin üzerine ılık şerbetimizi dökelim.
Videomu beğendiyseniz lütfen beğeni tuşuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.